Bugün yine konumuz geçen de olduğu gibi Hakan Ural. Peki Hakan Ural bu sefer ölümü bile göze almış. Hakan Ural biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Z kuşağı hakkında ileri geri konuştuğu için onu eleştirmiştik arkadaşlar. Ben ve birçok eleştirmen arkadaşım, yine podcast yapan arkadaşlara bir cevap vermiş bugün yayında. Ne demiş Hakan Ural? Öncelikle ona bakalım. Z kuşağı için yaptığım yorum başka yöne çekildi. Yapılan röportajda gençlerin siyasi tarihe karşı verdiği cevaplara yönelik konuştuğunu anlatarak sorularla o kadar alakasızlar ki kahkaha atanlar vardı. Ben de döndüm dedim ki bu kadar farkındalığı olmayanlar neye istinaden oy kullanacak? Tasarrufta bulunsun, kullanmasın. Ama bir de farkında olup bilenler var. Onlar da istediği partiye oy versin dedim. Bu yorumumu Hakan Ural Z kuşağı oy kullanmasın dedi başlığıyla başka yöne çevirdiler ifadelerini yer verdi. Şimdi öncelikle Hakan Ural. Orada siz üç beş kişiye, beş on kişiye röportaj yapmışsınız. Kanal D ekibi olarak. Bizim zaten sizi eleştirmemizin ana sebebi bu. Yani üç beş tane genç bulup onlara röportaj yapıp hemen üç beş dakikalık röportajlarla bu iş zaten olmaz. Eğer Z kuşağını gerçekten analiz edecekseniz gidin YouTube'da röportaj kanalları var. Bir sürü arkadaşlarımız var. Gidin onları izleyin mesela. Orada bir sürü Z kuşağı konuşuyor. otuz dakika, bir saat röportaj yapanlar bile var. Orada anlarsınız zaten Z kuşağının siyasetle ne kadar ilgili olup olmadığını. Ayrıca şuna geliyorum. Sana katılmamamızın en önemli sebeplerinden biri Z kuşağının geçmişi bilmesine gerek yok. Z kuşağı bugün yaşıyor mu? Yaşıyor. Euro kuru kaç kardeşim? Dolar kuru kaç? Sterlin bugün kaç? Arapların dinarı kaç? Biz bunlara bakıyoruz. Ben Y kuşağı üyesiyim. Z kuşağı olan kardeşlerim de bakıyor dolara, euroya, bakıyor PlayStation'a, uuu uçmuş. Bakıyor Xbox'a, alamıyor. Babasına dönüyor. Baba bana Xbox al, PlayStation al, bir şey al diyor. Adam evini zor geçindiriyor. Domates alırken, patates alırken iki kere düşünüyor. Faturaları bu ay nasıl ödeyeceğim diyor. Kiramı nasıl çıkaracağım diyor. Bunlara bakarak zaten siyasette bir değişim ister bu gençler. Şu anki yönetimden memnun olmadığı için bu yönetim gitsin dediği için kim var alternatif? Örneğin Erdoğan'ın en büyük rakibi kim olabilir? Sallıyorum şu anda Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'a verir oyunu geçer. Bu kadar basit bak, çok basit. Gençlerin siyaseti çok bilmesine gerek yok. seksenler doksanlar zamanı yok sağcı solcu davalara bilmem ne, bunlarla gençlerin zihnini yıkamaya çalışmayın. O zaman boş yapmış oluyorsun işte. Biz de zaten sana o yüzden kızıyoruz aslında. Senin anlamak istemediğin şey bu. Bunu duymak istiyordun. Ben de sana buradan cevap olarak söyleyeyim tekrar. Bir diğer konu. Bunlar kötü insan demişsin. Oralara hiç girmiyorum. Şöyle devam etmiş sözlerini arkadaşlar Hakan Ural Bey. Söylediklerime cevapları olmadığı için askerlik olayını konuşuyorlar. Ben sana şimdi söylediklerine çok güzel <laughs> cevap verdim değil mi? Artık bunu almışsındır diye düşünüyorum. Askerlik yapalı yirmi sekiz sene olmuş. Van'da on sekiz ay askerlik yaptım. Öyle bir algı yaratıyorlar ki Hakan askerlik yapmadı diyorlar. Beni yıldırma ihtimalini sıfır diyor. Ben ölümü göze aldım. Hayatımı koydum. Vatanımı, milletimi seviyorum. Kendi bildiğim doğruları sorumluluk duygusuyla dile getiriyorum. Ölmek var, dönmek yok diyor. Bu söz bir yerden tanıdık <laughs> geldi de neyse. Şimdi Hakan Ural'la ilgili bu habere bir gelelim arkadaşlar. Genelkurmay, bu Hürriyet'in haberi bu arada. Hürriyet nokta com nokta tr'de bu haberi bulabilirsiniz. Böyle hiç sallamasyon falan yok. Onu geçeceksin sen Hakan Bey. Genelkurmay Askeri Mahkemesi dün ünlü sanatçı Sibel Can'ın kocası Hakan Ural'ı askerlikten kaçmak için hile yapmak suçundan on ay ağır hapse mahkum etti. Ural'ın çürük raporu alarak askerlikten kaçtığı ihbarı üzerine dava açılmasının hemen ardından Van'da askerliğini yapmasının suçu ortadan kaldırmayacağını da bildirdi.
bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu Hakan Ural yirmi bir Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda İstanbul'da oturduğu halde Ankara Cebeci Askerlik Şubesi'nden sahte bir yazı ile sevk yaptırarak GATA'dan Sara hastası olduğu ve askerliğe elverişli bulunmadığı şeklinde rapor aldı ve askere gitmedi. bin dokuz yüz doksan dörtte Ural'ın sahte sevkle rapor aldığı ihbarı üzerine Genelkurmay Askeri Savcılığı harekete geçti ve dava açtı. Genelkurmay Askeri Mahkemesi de dünkü duruşmasında Ural'ın suçunu sabit görerek on ay ağır hapse hükmetti. Cezanın kesinleşmesi halinde Ural bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkarılan üç bin yedi yüz on üç sayılı şartlı tahliye yasasından yararlanarak cezasının beşte birini çekerek ve iki ay hapis yatacak haberi var. Bakın hemen söylüyorum. Eylül dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz hürriyet nokta com nokta tr'ye girin, Hakan Ural'a on ay hapis yazın ve bu haberi görebilirsiniz. Umarım Hakan Efendi beni iyi anlamışsındır. Biz bunu sallamıyoruz, ben bunu uydurmuyorum. Veyahut da başka senin hakkında konuşanlar bunu uydurmuyor. E sen bunları yapan bir adam olarak bana gelip de milliyetçiliği anlatamazsın ki. Sen kim oluyorsun ki bana milliyetçiliği anlatıyorsun? Kim oluyorsun ki bana milliyetçilik taslıyorsun? Sen kim oluyorsun ki Z kuşağını değerlendiriyorsun be adam? Hala vatan millet Sakarya diye gidiyor. Vatanını seviyormuş beyefendi, milletini de seviyormuş, öyle söylüyor. Zaten vatanını sevmek, milletini sevmek, Atatürk'ü sevmek bunlar gereklilik. Bunlar zaten olması gereken şeyler. Bunu böyle bir artıymış gibi göstermeye gerek yok. Sen bir yorumcu olarak, bir sunucu olarak orada doğruyu, eğriyi anlat, gerisini de insanlara bırak, insanlar karar versin. Senin ne kadar etik olup olmadığına, seni takdir edeceklerse de o şekilde takdir etsinler. Bir siyasi partinin ya da hükümetin şakşakçısı olarak değil. Sen bugün çıkıp evet ben hükümet yalakasıyım diyebiliyorsun. Öyle olmayacaksın. Eğer takdir bekliyorsan, alkış bekliyorsan, helal olsun adam ne güzel yorum yapıyor dememizi bekliyorsan o zaman tarafsız bir şekilde bakacaksın olaylara ama sen tabii sürekli saraya gidip geldiğin için davetlere, yemeklere de gidiyorsun. Sayın Erdoğan'ın yemeklerine falan çok gidiyorsun. O yüzden artık senin tarafsızlığını sorgulamanın bir anlamı da yok. Bir sonraki podcastlerde görüşürüz arkadaşlar. Yorum size, hoşça kalın.